Arkadaşlar mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir yine lezzetle geldim. Sıkma yaptım. Böyle çayınızdan, ister misafirinize ister kendinize afiyet şeker olsun yiyin. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar yine sizle hamur yoğuracağız. Sıkma yapacağım. Onun hamurunu yoğuracağım. Şimdi mayalı hamur yapacağız. Böyle bir tatlı kaşığı kadar mayam var arkadaşlar. Onu koyuyorum. Aktifleştireceğim. Her zamanki gibi. Böyle bir tatlı kaşığı da şeker koydum. Ilık su böyle. Böyle bir beş dakika bekleyelim arkadaşlar. Kapatalım. Mayamız aktifleşti arkadaşlar. Böyle kabardı. Ben içine bir kaşık da yağ koyacağım arkadaşlar. Kolay açılsın diye. Burada üç buçuk su bardağı unum var. Suyum var arkadaşlar. Yine kontrollü koyayım. Tuzumuz da taktı. Kendime göre atıyorum yine arkadaşlar. Böyle bir un da eriteyim. Şimdi ununu katıyorum. Ben biraz çok yapacağım. Siz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben bir karıştırayım böyle kaşıkla. Elime alırken. Kaşığı bıraktım arkadaşlar. Elimle şöyle bir güzel yumuruyum. Kıvamı güzel oldu. Ne çok sert olacak arkadaşlar, ne çok yumuşak olacak. Yaparken anlayacaksınız, böyle içine düreceğiz. İç malzemesini de şimdi hazırlayacağım sizle beraber. Az bir şey su atayım.
Kıvam bu arkadaşlar. dört beş dakika yoğurdum. Şimdi bunu mayalandırmaya alacağım. Üzerine şöyle bir elime yağ süreyim. Yapışmasın sağa sola. Bunu şimdi dinlendirmeye alacağım arkadaşlar. Bu mayalansın. Ben iç malzemesine geçeyim. Arkadaşlar şimdi iç malzemesi ben lor kullanacağım. İki tane büyükbaş soğan doğradım. Az bir şey biber salçası var, böyle bir yemek kaşığı yarım. Bir tutam maydanoz var. Pul biber, yağ, tuz, lor peyniri var. Şimdi tavamızı alalım. Yağımızı yine kendime göre koyuyorum. Bu patatesten de oluyor arkadaşlar. Soğandan da olur. Sadece soğanı kavurursunuz, ondan da olur. Soğanımız bir kavrulsun. Arkadaşlar soğanımız güzel kavruldu. Şimdi tuzunu atıyorum. Yine kendime göre. Burada yemek kaşığından dolu dolu değil. Salça koyuyorum. Biber salçası. Arkadaşlar az böyle de bir pul biber atıyorum. Arkadaşlar bunu şimdi çökeleğini içine lor peynirini koymayacağım. Biraz yağ çok kızgın. Erir akar. Biraz ılısın. Koyayım, karıştırırım ben. Bir de maydanozu koyacağım içine. Biraz onu söndürenden sonra. Ben yapmaya başlarken yumaklarımı mandalina büyüklüğünde alacağım. O zaman yaparken görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ben yapmaya başladım. Lor peynirimizi kattım böyle. Soğudu yağısı. Size söylemiştim. Hamurunu da yumak aldım. Böyle. Mandalina büyüklüğünde. Açtım böyle pasta büyüklüğü tabağında. Bir tane de sizle açayım arkadaşlar. Tavamızı ocağa koydum. Çok kalın olmayacak. Hamur mayalandı. İnceliği böyle arkadaşlar. Çok fazla ince bir şeyliği yok. Şimdi ilk açtığımdan başlayayım. Tavamız da bitsin.
Her yörede var herhalde arkadaşlar bunlar. Biz de sık sık yaptığım için sizinle bu lezzeti paylaşayım istedim. Güzel oluyor. İnşallah başka çeşitleri yaparken de yine sizle paylaşırım. Böyle. Ben şimdi buraya bakayım. Arkadaşlar bu kadar kolay. Böyle. Bunu aldım. Bir tane daha atayım. O bitsin ben gösterene kadar. Arkadaşlar bunu şimdi böyle yaptığımız malzemeyi böyle bir dolu kaşık koyuyoruz. Siz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Benim için yeterli. Şöyle alttan bir katlayın. Şöyle sıkın arkadaşlar. Böyle. Bir tane daha sarayım sizle, bu bitsin. Buna sıkma deniyor arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz, yaparsınız, yorum atarsınız. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediyseniz sizden ricam var yine. Abone olun, yorum atın, paylaşın. Bu kanal sizinle büyüyecek arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ettim. Bu da pişti arkadaşlar. Şimdi bunu da alıp saracağız. Tava boşa yanmasın, bunu da atayım. Yine iç harcımızdan koyuyoruz. Böyle. Bir alt tarafını şöyle katlayın. Bunun hepsini aynı tarafa getirin arkadaşlar. Böyle sarın. Böyle. Ben devam edeyim arkadaşlar. Bitince görüşürüz. Sizi fazla sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar sıkmalarımız hazır. Pişti. Çok da güzel oldu. Bereketli de oldu. Sizin de yapmanızı, denemenizi istiyorum. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ettim şimdiden.